Evet. Şu an bir tane savaşçı kurtarıyorum. Savaşçı gördüğünüz gibi yanımda. Kahraman bir kar savaşçısı bu. Evet, bu savaşçıyı şu an yukarı çıkarıyorum bir acil servis olarak. Evet, çok zor koşullarda. Tabii ki ediyor. Buradan, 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 şuradan. Savaşçı Bey. Sayın Savaşçım şuradan, şuradan, şuradan yürü Savaşçı Bey.
Ben de savaşçıyım bak.
Evet, evet, çok zor koşullarda yürüyoruz. Savaşçıyla. Evet. Evet, sayın... Ne?
Artık ben tutayım istersen.
Ne?
Ben tutayım diyecektim, benim elim karlı ama.
Tut. Tamam. Evet, şu an savaşçı kurtarıyoruz. Savaşçı yürüyemiyor artık.
Ben de yürüyemem ya. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet.
Bu videoyu arkadaşlar, eğer bu videoya 20 like gelirse size yarın bir komedi videosu atacağız. Değil mi baba?
Evet, savaşçının önerileri bunlar.
Videonun önerisini söyleyeyim.
Evet, savaşçı böyle bir şey diyor. Savaşçı diyorsa doğru diyor.
Eğer videonun şeyi de şöyle arkadaşlar.
Evet, izlemeye devam edin savaşçıyı.
Görüşürüz. Evet, dediğim gibi 20 like atın, yarın komedi videosu geliyor.
Evet.
Oraya nasıl geleyim ben?